Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl silah yapabileceğinizi göstereceğim. Ya silah yapabileceğiniz derken kendinize özel modelleme ekleme işini göstereceğim. Öncelikle bu kendine özel modelleme ekleme işini gösterirken şu hususlara dikkat ederek konuşuyorum. Ben size burada sıfırdan bir karakter modellemesi oyuna nasıl eklenir gösteremem. Neden gösteremeyeceğimi şöyle söyleyeyim. Çok uzun sürüyor. Karakter modellemek, silah modellemek çok daha basit. Mesela bu dosyayı neden piksel piksel gösteriyor onu da bilmiyorum. Herhalde canı öyle istedi. Şimdi arkadaşlar silahekle.com, bunu boş verin. Benim burada pistol test diye bir şeyim var. Bu benim pistolüm. Ama zaten bu şey olarak hani oyun nasıl gözükecek olarak yaptığım. Burada gördüğünüz gibi gerçekten pistol olan pistolüm burada. Bunu bir renderlayalım. Ondan sonra da bunu nasıl yaptığımı göstereceğim size. Çok basit aslında. Compile yaptıktan sonra buradan pistol test değil, pistol test değil. Hand models diyoruz. Yine aynı klasörün içerisine compile'lasın. Gördüğünüz gibi compile'ladı. Hemen textures diyoruz. Hand models. Burada gördüğünüz gibi benim tabancam var. 9 mm handgun modellemesi üzerine yaptığım dandik tabancam. Gördüğünüz gibi animasyonları bile dandik. Yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar geldi. Tek başıma mod yaptığım için. Her neyse. Acındırma seansımız bitti. Şimdi arkadaşlar bu tabanca modellemesinin nasıl yapılacağını gösteremem. Maalesef ben bir modellemeci değilim. Hazır bir modelinizin olduğunu varsayarak ilerleyeceğim. Diyelim ki hazır bir modellemeniz var. Ananın avradını etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Diyelim şöyle bir pistol objeniz var. Yaptınız modellemeyi. Buradan abi geliyoruz silahekle.com veya herhangi böyle bir klasör açıyorsunuz. Buradan crowbar exe'yi çalıştırdıktan sonra burada decompile bölümü var. Decompile bölümünden buradan Half-Life'a geliyoruz. Valve, Models. Birazcık aşağı indiriyorum.
9 mm handgun var. Buradan tekrar geliyorum. Silahekle.com'a bakıyorum. Decompile ediyoruz arkadaşlar. Decompile ettikten sonra crowbar'la epey bir işimiz yok zaten. Silahekle.com'a geldi. Şimdi arkadaşlar bunu geliyoruz. Milkshake 3D ile açıyoruz. Sıfırdan silah implement etmesi biraz zor olduğu için böyle silahın üzerine giydirmasyon yapmak çok daha basit ve kolay. Özellikle tek başınıza mod yapıyorsanız çok efsane kolayınıza geliyor. Buradan Glock referansı açıyoruz. Rename Bones'u kesinlikle seçmeyin. Bunu seçtiğim için bir projeyi çöp ettim ben. Koskoca projeyi, her şeyi en baştan yaptım. Çok boktan bir şey. Kesinlikle yapmayın onu. O hataya düşmeyin. Böyle tekstürlü gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar buradan tekstürü seçebilirsiniz. Yoksa normal şartlarda nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyordu? Şöyle gözüküyor normalde. Normalde böyle gözüküyor. Bunu tekstür çekerseniz böyle tekstürlü görürsünüz. Görürsünüz. Ağzım çok yamuluyor konuşurken. Konuşmayı unutmuşum, bayağıdır konuşmuyoruz bu kadar uzun. Şimdi arkadaşlar buraya objeyi atacaksınız. Benim objem hazır. Pistol obje. Pistol obj. Objemiz geldi arkadaşlar. Tabanca objemiz burada. Grup olarak seçiyoruz. Zaten kaç grubu var onun? 1, 1, 2, 3. 3 gruplu bir objemiz var. Bunu geliyoruz. Kendiniz obje eklerken tabancayı çok modellemeli yapmaya özen gösterin. Hani mesela atıyorum çok modellemeden kastım şu. Şöyle gördüğünüz gibi her şeyi tek bir modellemenin içine sığdırmayın. Benim yaptığım mallık gibi. Mesela şu üstteki mermiyi ağzına verme mekanizmasını ayrı modelleyin. Atıyorum şu alttan tutmalı kısmı ayrı modelleyin. Yani modelin hareket edecek parçalarını ayrı ayrı gruplar halinde yapın. Ondan sonra sıkıntı çıkmasın. Çünkü sıkıntı çıkıyor. Burada zaten grupları ayırıyor. Ama siz bunu kendi yaptığınız modelleme programında grupları ayırmazsanız bu adamın çok da umurunda değil yani. Bu adam yapar geçer. Zaten bunu bir kere render aldığınızda farklı tekstürler koymadığınız sürece bunların üçünü de tek bir grup halinde alacak. Onu da açıkça söyleyeyim. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Y'sini 90 yazıyoruz. 900 yazmayın. 90 0 0 yapıyoruz. 0.0. Şimdi x'ini 90 yapacağız.
0. Arkadaşlar, bunu geliyoruz. Şimdi bunu biraz büyüteceğiz. Ölçekli büyütmek istiyorsanız bunları 2 2 2 yaparsanız modeli iki katına çıkartır. İki kat bu model için gayet yeterli bir scale. Yani scale'ı bir daha kullanmayacağız. Modeli getiriyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı anlatıyorum sıkıcı olmasın diye. Hemen şöyle modeli getiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Model bu şekilde. Gördüğünüz gibi yan yana gayet ikisi de güzel duruyor. Hatta bu tabancayı biraz daha şöyle bir tık daha şöyle uzatabilirsiniz. Hani daha hoş dursun. Şimdi arkadaşlar, tabancayı bağlayacağınız jointler zaten belli. Hands biped'a falan bağlamanıza gerek yok. Burada 3 tane kemik var. Bakın, bone 1, bone 2. Bone 1, bone 2. Bone 2 ne mesela? Hemen bakalım. Üst mekanizma. Bakın, üst mekanizma. Heh. Üst mekanizma. Bone 2. Sen Bone 2'ye geliyorsun mesela. Select diyorsun. Buradan Vertex diyorsunuz. Tabancanın üst kısmını seçmeniz gerekiyor. Bunu seçerken tabancayı biraz aşağı indirirseniz şu şekilde çok daha iyi bir seçim yaparsınız. Ben yanlışlıkla kemiği de aşağı indirdim. Böyle bir hata yapmayın lütfen. Sadece tabancayı aşağı indirin. Sonra geri düzeltemezsiniz. Sıçarsınız işin içine. Buradan hemen vertex olarak seçelim. Dediğim gibi biraz hızlı anlatıyorum. Canınız sıkılmasın. Hızlı ve anlaşılabilir anlatmaya çalışacağım. Buradan tabancanın üstünü seçtiniz. Şöyle. Üstünü seçtiniz arkadaşlar tabancanın. Buradan tekrardan Bone 2'yi seçip tabancanın üstünü seçtikten sonra şöyle üstünü seçtiğinizi varsayalım. Buradan Assign'e bastığınız zaman artık bu tabanca Bone 2 ile assign olmuş durumda olacak. Şöyle gördüğünüz gibi şık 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 mantığı tabancaya geçmiş gördüğünüz gibi. Buna daha özenerek yapmanız gerekebilir. Bone 1'i seçip daha sonrasında Bone 1'i seçi Bomb 1'i seçip, niye konuşamadıysam. Bomb 1'i seçip daha sonrasında bütün grubu seçiyorsunuz. Bomb 1'i seçip bütün grubu seçtikten sonra bu sefer de Bomb'ine assign yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu tabancayı alıyoruz abi. Bu tabancanın direkt yerine koyacağız. Hani hiç şey yapmayın. Direkt aynı durduğu yere koyun. Bakın şu anda tabancanın durduğu yerde. Tamamdır. Şimdi burada yapacağımız hareket şu. Side, Chrome, Top. Şu an gördüğünüz gibi tabancanın bütün mekanizmasını aldık. Sadece şurada 2-3 parçası kaldı. Bunları sildik. Tabancanın arkasını da sildik. Şu an elimizde sadece bizim tabanca kaldı. Bizim tabancaya da arkadaşlar şimdilik bu Glock'un skinini yükleyeceğim. Materyal bile direkt ne yüklesek? Silahekle.com. Şöyle side'ını yükledim buna. Buna arkasını yükledim. Buna da klibini yükledim. Yani şöyle tabancaya benzedi mi? Yani benzedi. Sen dediğim gibi böyle bir şey amacımız yok. Bunu yaptın. Bitti. Animasyonda işi bitti. Buradan geliyorsun abi, Export diyorsun, Half-Life SMD diyorsun, Glock reference diyorsun, Save diyorsun, Yes diyorsun, referans olarak kaydet diyorsun. Tekrar yapalım. Yanlış yere kaydetmiş olabilirim çünkü. Hayır, yanlış yer değil. Save. Evet, referans olarak kaydet. Bunu kapatıyorsun. Buradan geliyorsun arkadaşım. Bakıyorum. Hand Models değil. Buradan geliyorum. Silahekle.com. Yine aynı klasörün içerisinde silahekle.com'a geliyorum. Compile. Evet. Böyle bir hata verdi. Bu hatayı gidermek için yapabileceğiniz en iyi şey, buradan gelip Hata verdiği şeyi silmek ve bir daha compile'lamak. Şu anda gördüğünüz gibi tabancamız eklendi. Aslında bu kadar basitti yani, gördüğünüz gibi. Tabanca şu an eklendi ve gördüğünüz gibi ateş de ediyor. Mermisi de bitiyor. Reload da atabiliyorsunuz. Tabii şu üst mekanizma hareket etmiyor. Onun üst mekanizmanın hareket etmemesinin sebebi galiba az önce sildiğimiz şey de olabilir. Ama dediğim gibi onunla uğraşmak istemedim. Gördüğünüz gibi tabanca şu anda eklenmiş bulunmakta. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabancamızı ekledik. Gayet güzel bir şekilde tabanca çalışıyor. Buna animasyon falan da ekleyebilirsiniz tabii ki. Eğer hala yapamayan olursa arkadaşlar Discord'umu biliyorsunuz zaten, Discord adresimi Umur0472. Umur0472'ye yazarsanız size yardımcı olurum. Eğer yazmazsanız, ya yazamıyorsanız ya da Discord kullanmıyorsanız da yorum olarak yazabilirsiniz aşağıya. Yorumlardan yardım etmeye çalışırım. En kötü ihtimal e-postama bir mail atarsınız. Dosya ekiyle beraber. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.